Maçla ilgili manşet şu: taraftar iki, Spartak Trnava sıfır. Hakikaten de Fenerbahçe taraftarı bugün hiç beklemediğim kadar, ki ben çok tecrübeliyimdir, Fenerbahçe taraftarının coşkusunu da bilirim. Ama bugün hakikaten bu kadar olumsuzluğa rağmen inanılmaz bir enerjiyle takıma enerji verdiler. Tabii ki takım da bu enerjiyi coşkuyla birlikte, gerçekten coşkuluydu oyuncular. En azından coşkuluydu çünkü e, coşkuda heyecan hızlı oyun getirir ama hızlı oyunla oyuncular acele oyunu karıştırdılar. Bu çok önemli. Hızlı oyun farklı şey, hızlı oynamak isterken aceleci davranmak farklı şey. Aceleci davranınca da son vuruşlar veya son paslarda başarılı olamazsınız. Ama direncini bir şekilde kırdı rakibin. Öncelikle savunmada üçlü bir savunma, yani Rize'de üç sıfırdan sonra üçlüye dönmüştü. Şikertel de gelince merkezde Şikertel, sağ stoper Neustadter, sol stoper Reyes'le başladı. Ortada önlerinde tek ön libero oynadı. Sağ tarafta İsla, sol tarafta Hasan Ali. Onların önünde de bütün oyuncular gole yakın oynadılar. Kim bunlar? Elif Elmas. Kim bunlar? Ayew. Kim bunlar? Slimani. Kim? Frey gibi. Evet, oyuncular karışık ve karambol oyunu olmuş olsa da ve hemen hemen rakibine fazla pozisyon vermeden Fenerbahçe'den de beş altı pozisyondan iki tanesini Slimani ile değerlendirip e, tabii önemli bir moral ve güven kazandı. Bu çok önemliydi. Fakat hem oyuncuların coşkusu çok iyi, takımın iyi oynadığı mı tartışılır ama taraftar ben buradayım dedi. Ben sizi yalnız bırakmak istemiyorum dedi. Özellikle genç Fenerbahçeli tarafı olsun korkunç bir destek verdiler. Skorla geçmişte hiç ilgilenmediler ve Başakşehir maçı öncesinde de çok önemli bir moral kazandı Fenerbahçe. E, fakat e, üçlü, beşli, ikili oyunlarda orta sahadaki beşli tabii direkt beşli olarak görmeyelim, karışık bir durum oluyor ama özellikle bir e, Cocu'ya önerim var. Çok dikkate alınması gereken bir öneri. Eğer beşli orta saha oynayacaksanız Hasan Ali solda iş yapar ama sağdaki oyuncunuzun kesinlikle ve kesinlikle dışlanmış Dirar olması lazım. Ne İsla ne Şener. Kesinlikle Dirar olması lazım. Oynamışlığı var. Sağ açıktan sağ bekliğe dönüştüğü var Fransa'da. Aykut Hoca da kullanmıştı. Devamlılığı, koşu temposu çok yüksek. Taraftar sabrederse, Sayın Cocu da değerlendirirse bence çok önemli bir detay. Avrupa'nın üç beş iki için, bakın dört dört iki için demiyorum, üç beş iki için en ideal sağ taraf oyuncularından bir tanesi. Taraftar bugün benim için e, iz bırakan iki oyuncuların coşkusu futbol değil. üç, Dirar üçlü savunmaya döndüğünü görüyoruz. Sayın Cocu'nun tahmin ediyorum ligde de böyle oynamaya çalışacak Başakşehir maçında da. Bu yüzden bu soru işaretini kaldırmalarında fayda var. Dirar'ı üç, üçlü savunma oynarken, beşli orta saha oynarken mutlaka değerlendirmesi lazım. Ee, tabii ki moral oldu. Herkese iyi akşamlar dilerim.